Part üç ile geldim ama önce hemen mini bir açıklama. Neden şu an bunları çekiyorum ben? Yani gündeme mi gelmek istiyorum gerçekten ya da amacım yeniden ünlü olmak mı? Neden? Öncelikle Allah'a çok şükür para kazanıyorum. Ee, yani onların da reklamını yapmak gibi olmasın. Şu an vizyonda bir filmim var. Gidip izleyebilirsiniz. Çok sevinirim bu arada izlerseniz, yorumlarınızı da beklerim. Aynı şekilde Aralık ayında bir dizim çıkacak. Onu da izlemenizi çok isterim. İkisinde de ayıptır söylemesi, çok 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 ayıptır söylemesi başrol oynuyorum. Yani şöyle bir düşününce yapımcıların dikkatini çekmek için böyle bir video çekmiyorumdur herhalde, değil mi? Ve yine şunu sormak istiyorum. Bu sizce benim reputasyonumu kötü etkilemez mi? Yani her kim bir çocuk istismarı mevzusuyla gündeme gelmek ister ki? Peki neden mi şimdi anlatıyorum? Çünkü şu anda açık konuşmak gerekirse eskisinden daha güçlüyüm. Karşı dava açılmasından korkmuyorum. Ve birileri mutluluk pozları verebiliyorsa utanmadan, ben neden gerçekten yaşadığım şeyleri anlatmıyorum dedim. Evet, bugün dedim. Tam olarak bugün. Çünkü bugün çok manidar bir gün. İncelerseniz görürsünüz yani <laughs> neden tepemin attığını. Kendimi açıkladığıma göre o zaman part üçe geçebiliriz. Bu partta bu kişiyle nasıl tekrar bir sette karşılaştığımı size anlatacağım. Bu başka bir iş. Düzenli olarak çalıştığım, hem işte dizisi olan hem filmi olan başka bir iş. Filmde biliyorsunuz ben işte şöyle böyle güzel bir karakteri oynuyorum. Bir de kötü karakter seçilmesi lazım. Bize ilk başta oyuncular sunuldu. Biz de kabul ettik. Çünkü ilk başta bu kötü karakter için ne diyelim G V ile görüşüyorlardı. Biz de onun oynayacağını zannederek kabul ettik. Fakat sonra yapımın belli bir sebepten G V ile anlaşamadığını ve son dakika sete başkasının çıkacağını öğrendik ama kimin çıkacağını bilmiyoruz. Bu kişi olamaz ya yani. <laughs> Bu kişi çıktı ve ben imzam olmasına rağmen oynamak istemediğimi söyledim. Ee, ve bana şunu söylediler. Zaten kötü karakteri oynuyor. Senden çok farklı bir aksi olacak. Çok fazla karşılaşmayacaksınız. Bir ya da iki sahne. Onlarda da artık Kim refakatçin olsun istiyorsan, annen mi başka birisi mi, sette sana refakat edecek. Yani biz de zaten imza atmışız. Arkadaşlar böyle şeylerle R olmuyor. O sözleşmeler o kadar fazla yapımların haklarını koruyan türde sözleşmeler ki yani sözleşmeyi imzaladıktan sonra ben oynamak istemiyorum diyemiyorsunuz. Ve oynadık. Gerçekten de bizi çok bir araya getirmediler. Sorunsuz geçti her şey. Hmm, ben bu esnada bilmiyordum bu kişinin babamla beraber olduğunu. Niye mi böyle konuşuyorum? Çünkü sinirlerim bozuk. Hemen onu da anlatacağım. Nasıl mı öğrendim? Bir gün üniversite çıkışı arkadaşlarla beraber oturuyoruz. Bana bir tanıdığımdan bir telefon geldi. Bu kişi de babamın bir arkadaşı. Allah Allah ne ola ki diye açtım. Asena dedi bunu senden saklayamam. Ben dedi bir şey öğrendim ve sana söylemek zorundayım. Hı. Ve bana her şeyi anlattı. İşte bir süredir aynı evde yaşıyorlar. Hatta o zamandan beri bizden saklanmış ve ben bu esnada bu kişiyle aptal gibi hastadır nasıl olsa diye aslında bir döneminde görüşmüşüm. Hiçbir şey bende net değil bu arada. Sadece bana böyle bir telefon geliyor. Ben inanmak istemiyorum haliyle. Fakat küçük bir stalk, küçük bir araştırma. Ne görsem beğenirsiniz işte babam bu hanımefendiye şöyle güzel gözlü böyle bilmem aşk şiirlerimi paylaşmamış falan. Babamla da biz zaten boşanmadan sonra görüşmedik. Yani teknik olarak babamı da kıskanıyor olamam değil mi? Tabii bu kişi beni düzenli programlarına çağırmaya falan devam etti. Ee, ben bir noktada engelledim arkadaşlar. Bu. Hikaye sonu. Ama mesela neyi böyle yüz part çekerim dedim size. İşte bu setteki zorbalık anılarını yüz part çekebilirim. O da artık sonraya kalsın.